Merhaba arkadaşlar, Modül 8 Ders 2'ye hoş geldiniz. Normal dağılımla devam ediyoruz. Normal dağılım veya bir başka ifadeyle simetrik dağılımın arkadaşlar grafik üzerindeki gösterimi şu an ekranda gördüğünüz dağılıma benzer şekilde oluyor arkadaşlar. Burada unutmamanız gereken şeyler şunlardır. Bakın dikkatinizi çekerim. Z puanı arkadaşlar eksi 3 ile artı 3 arasında değişiyor. Bakın Z puanı eksi 3 artı 3 arasında değişiyor. Peki T puanı 20 ile 80 arasında değişiyor arkadaşlar. Bunu unutmayın. Bunlar arkadaşlar T puanının 20 ile 80 arasında değişmesi, Z puanının 0,3 ile eksi 3 ile artı 3 arasında değişmesi arkadaşlar size bazı sorulardaki hesaplamalarda yardımcı olacak. Bakın normal dağılımda arkadaşlar sıfır noktası tam ortayı ifade ediyor değil mi? Aynı zamanda size eksi 1 ile artı 1 arasındaki yüzdelik kişi sayısını veriyor. Örneğin %34,13 eksi 1 ile 0 arasında yer alan kişi sayısı. Aynı değer arkadaşlar bir diğerinde de yine 0 ile artı 1 arasında görüyorsunuz. Peki eksi 2 ile eksi 1 arasında Z puanı dağılımında kaç kişi var? %13 kadar kişi sayısı var. Aynı şekilde burada da arkadaşlar. Eksi 3 ile eksi 2 arasında %2,14, diğer tarafta da %2,14 kadar puanın olduğunu göreceğiz arkadaşlar. Burada normal dağılımda simetrik dağılım hangi durumlarda oluşabilir diye bir soru gelirse mod, medyan ve aritmetik ortalamanın birbirine çok yakın olduğu veya eşit olduğu durumlarda arkadaşlar normal dağılımın oluştuğunu unutmayalım. Buradaki değerlere de lütfen dikkat edelim arkadaşlar. Normal dağılım nasıl ifade edilebilir? Standart sapması 1, frekans eğrisi çan şeklinde olan simetrik dağılımdır arkadaşlar. Normal dağılım simetrik olduğu için normal dağılım gösteren değişkenlerin ortalamaları, ortancıları, modları ya eşittir ya da birbirine çok çok yakındır. Örneklem büyüklüğü arttıkça deneklerin dağılım ve ortalamanın örneklem dağılımı da arkadaşlar normal dağılıma yaklaşıyor. Yani 30 kişinin üstüne çıkması durumu. Normal dağılım eğrisini açıklamak için ortalama ve standart sapma olmak üzere iki değere ihtiyacımız var. Bunlar arkadaşlar normal dağılımı tamamlayan parametreler olarak bilinmektedir. Bir KPSS sorusu örneğini görüyorsunuz. Soru şu arkadaşlar, hangi derste dağılım normaldir? Biz ne dedik? Normal dağılımda aritmetik ortalama mod medyan eşit olması gerekiyor veya birbirine çok çok yakın olması gerekiyor. Bakın burada tarih dersinde mod medyan aritmetik ortalamanın birbirine eşit olduğunu görüyorsunuz. Yani bu derste puanların normal dağılımını söyleyebilirsiniz. Peki hangi derste grup homojen veya farklılaşma en düşük ya da öğrencilerin öğrenme düzeyi birbirine en yakındır? Bunun için neye bakacağız arkadaşlar? Standart sapmaya. Standart sapmanın küçük olması bir grubun dağılımının homojen olduğunu ve farklılaşma düzeyinin küçük olduğunu, yani düşük olduğunu gösterir arkadaşlar. Buna göre coğrafya dersinin standart sapması 3 olduğu için ve en küçük değer bu olduğu için bu grubun notları daha homojendir diyebiliriz.
Hangi ders peki heterojen arkadaşlar? Ya da farklılaşma en yüksek ya da öğrencilerin öğrenme düzeyi birbirinden en uzak. Burada da arkadaşlar yine standart sapma değerine bakıyoruz. Matematik dersinin puanlarının standart sapması en yüksek değer olduğu için, yani 10 olduğu için matematik dersi için grup heterojen, farklılaşma en yüksek, öğrencilerin öğrenme düzeyi birbirinden en uzak yorumlarını yapabiliyoruz arkadaşlar. Peki grup olarak en başarılı olunan ders hangisidir? İşte burada arkadaşlar bizim bir hesaplama yapmamız gerekiyor. Eğer Z ve T puanı sorarsa, ama burada sormadığı için şu yorumu yapabiliriz. Standart sapmanın küçük olduğu, yani aritmetik ortalama ve standart sapma bölgeleri arasındaki puanların en yakın olduğu coğrafya dersi en başarılı olunan derstir diyebiliriz arkadaşlar. Buradaki kritik nokta grup olarak en başarılı olunan dersin sorması. Ama bir bireyin aldığı notlar olsaydı işler değişebilirdi arkadaşlar. O zaman Z ve T puanına ihtiyacımız oluyor. Yine grup olarak en başarısız olunan ders hangisidir sorusunda da arkadaşlar standart sapmanın büyük olduğu, yani aritmetik ortalama ile standart sapma bölgeleri arasındaki puanların farklarının en uzak olduğu veri grubunun ve dersin en başarısız olunan ders olduğunu söyleyebiliriz. Ortalama öğrenme düzeyi en yüksek olan ders hangisidir arkadaşlar? Burada yine aritmetik ortalamalar verildiği için o değere bakacağız. Tarih dersi ortalama öğrenme düzeyinin en yüksek olduğu derstir. Coğrafya dersi en düşük olduğu derstir arkadaşlar. Peki bir kişinin, örneğin Leyla'nın en başarılı ve en başarısız olduğu dersler hangisidir sorusunda nasıl hesaplama yapacağız? Burada arkadaşlar Z ve T puanına ihtiyaç duyuyoruz. Z ve T puanını hesaplayarak arkadaşlar bir kişinin en başarılı ve en başarısız olduğu dersleri hesaplayabiliriz arkadaşlar. Z puanını nasıl hesaplayacaktık? Puan eksi ortalama bölü standart sapma arkadaşlar. Bir KPSS sorusu örneğinde bunu görüyorsunuz. Bakın öğrencinin puanları verilmiş. Kendi puanı, aritmetik ortalama ve standart sapma. Hemen Z puanlarını hesaplayacağız arkadaşlar. Artı 1, eksi 0,63, artı 0,2, 0,42, artı 1,79. T puanlarını da aynı şekilde hesaplayabiliriz. İkisi de arkadaşlar bizi doğru sonuca yönlendirebilir. Sıraladığımız zaman arkadaşlar artı 3'e doğru gittikçe başarı artıyor. Eksi 3'e doğru gittikçe başarı düşüyor. Yani buradaki Z puanı en yüksek olan değer veya T puanı en yüksek olan değer arkadaşlar bize Leyla'nın en başarılı olduğu dersi gösteriyor. Ki burada birinci ders matematik, ikincisi arkadaşlar Türkçe, üçüncüsü sosyal bilgiler, dördüncüsü fen teknoloji arkadaşlar. Bir de arkadaşlar dağılımdaki çarpıklığı bahsetmiştik. Negatif çarpık dağılım, yani kuyruğun olduğu taraf sola çarpık dağılım diyoruz arkadaşlar biz buna. Nasıl oluyor? Mod büyüktür, medyan büyüktür, aritmetik ortalama durumunda veya ekranda görüyorsunuz frekans dağılımının nasıl oluştuğunu.
Dağılımın grafiğinin nasıl belirginleştiğini görüyorsunuz. Kuyruk sol tarafta, biz buna sola çarpık diyoruz. Burada yorumlarımız ne olur arkadaşlar? Sınıf başarısı nispeten yüksek, sorular veya testler nispeten daha kolay diyebiliriz arkadaşlar. Pozitif çarpık dağılımda ne olur? Pozitif çarpık dağılım sağ çarpık dağılımı ifade eder. Aritmetik ortalama büyüktür, medyan büyüktür, mod durumunda arkadaşlar pozitif çarpık dağılımdan, yani sağ çarpık dağılımdan bahsedebiliriz. Yorumumuz da şu: sınıf başarısı nispeten daha düşük, sorular ve testler nispeten daha zordur arkadaşlar. Bir de çarpıklık katsayımız var. Çarpıklık katsayısı arkadaşların sıfırdan küçük olması durumu çarpıklığın negatif sola çarpık olması durumunu ifade eder. Sıfırdan büyük olması pozitif çarpıklığı, yani sağ çarpıklığı arkadaşlar ifade eder. Çarpıklık katsayısının sıfıra eşit olması dağılımın simetrik olduğunu gösterir. Yani sıfıra yakın, sıfıra çok çok yakın çarpıklık katsayıları dağılımın normalliğine işarettir arkadaşlar. Çarpıklık katsayısının hesaplanmasında aşağıdaki formül kullanılır. Yani 3 parantez içinde puan eksi ortanca bölü standart sapma arkadaşlar bize çarpıklık katsayısını veriyor. Burada dikkatinizi çekmem gereken bir nokta var. Bakın dağılımın çarpıklığında, negatif çarpık dağılımda, yani sola çarpık dağılımda puanların çoğu dağılımın sağ tarafına yığılmıştır arkadaşlar. Bakın puanların çoğu şu tarafta, sağ tarafa yığılmış durumda. Ama tam tersine gelin. Pozitif çarpık dağılımda, yani sağ çarpık dağılımda puanların çoğu arkadaşlar dağılımın sol tarafına yığılmış durumda. Bunu lütfen unutmayın. Karşınıza soru olarak çıkıyor ki dün de çıktı arkadaşlar. Sınavla ilgili bir video daha sizle yayınlayacağım. Orada görüşmek üzere.